Merhaba, Ağustos ayı fon bültenimize hoş geldiniz.
Yurt dışı piyasalarda ABD gümrük tarifelerine ilişkin belirsizlikler azalmakla beraber halen devam ederken, istihdam verileri Fed'in Eylül ayında faiz indirimi yapması beklentilerini destekledi. ABD ekonomisi tahminler dahilinde ılımlı yavaşlama gösterirse, küresel sermaye akımları ve yatırım iştahı açısından destekleyici bir ortam öngörülmekte. Yurt içinde dezenflasyonla beraber TCMB'nin Temmuz ayında yeniden başladığı faiz indirimlerine yılın kalanında devam etmesi beklenmekte. TL cinsi para piyasası enstrümanlarının getirileri cazip seviyelerde kalmaya devam ederken orta vadede faiz indirim beklentileri tahvil ve hisse senedi yatırımlarına olan ilgiyi artırmakta. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %60 Robofon temkinli değişken fon, %40 özel sektör borçlanma araçları TL fonundan, orta riskli fon dağılımı %30 Robofon temkinli değişken fon, %20 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %20 borçlanma araçları TL fonu, %20 yerli hisse senedi TL fonu, %5 yabancı hisse senedi fonu, %5 altın fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise %60 yerli hisse senedi TL fonu, %15 Robofon temkinli değişken fon, %10 borçlanma araçları TL fonu, %5 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %5 yabancı hisse senedi fonu ve %5 altın fonundan oluşmaktadır.
Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Eylül ayında görüşmek üzere.